Şöyle de bir gerçek var ki hayat devam ediyor. Asıl olan bundan sonraki vazifelerimizi bu milletin bir evladı olarak bundan sonraki vazifelerimizi yerine getirmek. Bunların bence, bizce burada olanlar aynı şeyi düşünüyoruz herhalde. Bundan sonra buralara nasıl faydalı olabiliriz? Maddi manevi her türlü desteğe ihtiyaç olan bölgeler olduğunu biliyoruz. Farkındayız. İstanbul'da bu konuyu bundan sonra daha da sıkı gündeme getirip buradaki ürünlerin sadece sizin Arsuz bölgesine değil, komple bölgedeki ürünlerin satış, dağıtım ve pazarlanması için mücadele etmek adına bugün buradayız. İnşallah bir faydamız dokunur diye düşünüyorum.
Bunu hep karıştırıyoruz başkanım. Ne yapacağız bilmiyorum yani. Bir gün Hatay'da ve Antakya'da konusunda.
Buradaki özellikle hasat noktasında sıkıntı yaşanan işte limonda, maydanozda başlıca gördük ama diğer ürünler için de söz konusuydu. Bunlarla ilgili alımlar yaptık, yapmaya da devam ediyoruz. Fakat buradaki limonun konusu sadece iç tüketim değil haliyle. Burası önemli bir ihracatçı. Ve iç tüketim buradaki pay olarak baktığınızda takriben %20'ler mertebesinde, %25'ler mertebesinde başkanım da güzel ifade etti bugün sohbetimizde. 200 bin tonun üzerinde ürün üretiliyor burada. Biz gıda zincir marketlerde limon konusuna baktığınız zaman yıllık 30-40 bin ton tüketebiliyoruz zaten. Yani bunun bir de yerli piyasada da işte 100 bin, 120 binleri görüyorsak 80-100 bin ton zaten ihracata gitmesi gereken bir oran. Görünen o ki buranın ihracat firmaları büyük hasar almışlar ve şu anda bir takım kabiliyetlerinden yoksunlar. O bakımdan buraya böyle bir temel bir ihtiyaç var. Ama biz tabii ki gıda perakendecileri olarak halihazırda hem kendi tedarikçilerimizi ama bu dönemde sizlerden gelen topladığımız bilgilerle hem Odalar Birliği üzerinden geliyor bize hem de sahadan sizlerden geliyor. Gelen bilgilerle bizim tedarikçimiz olmamasına rağmen bu şekilde ürünü kalanlar, bu şekilde destek ihtiyacı olanlara behemal haberleşiyoruz kendi ekiplerimizle. Onlar da buradan o ürünlerin toplatılması, alınmasıyla ilgili yol kat ediyorlar.
Çok büyük acılar yaşadık ama.
Şimdi böyle bir organizasyon tabii bizi sevindiriyor. Gerçekten dayanışmayı, yardımlaşmanın bir simgesi olarak burada bulunan ve emeği geçen tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
400 bin, yani 4 kat artıyor burada. Yaz nüfusu. Şimdi ha, sen kal istersen. Bak şöyle al.
Erdal, gelsene.
Hadi hadi.
Gel ben soydum, gel gel.
Tamam, attım size, attım Celal Bey.
Mezarlığı 200 metre ileride sağda.
Tamam. Sen çek, dur şu kameraya geçelim. Şurada anlatayım ben.
Şurada bak, şurada.
Bir görelim. Orada da sunumumuzu yapalım.
Oranın buradan farkı var mı?
Gerekli bilgileri atın, şu an dışarıdayım çünkü.